Hangi kuşluk? Duha. Leylin zıttı olarak duha. Evet, gecenin zıttı olarak duha. Duha ne demek yani, oradayız. Gecenin zıttı. Niye? Duhanın özelliği ne? Güneşin tam olarak ışığını yaydığı zaman, kuşluk diyoruz ya, işte o vakit. Yani güneşin doğumundan bir saat sonrasından başlıyor. İyice ışığını yaydığı zaman, ışığını tam olarak gördüğünüz, eşyayı aydınlattığı zaman. Aslında eşyayı görünür kılan nedir dostlar? Eşyayı görünür kılan göz değil dostlar. Eşyayı görünür kılan eşyanın olması da değil. Eşyayı görünür kılan ışıktır. Ne yapıyor? Işık eşyaya çarpıyor ve size geri yansıyor. Yani bu bir dalga, dalga boyları, ışığın dalga boyları. Renk dediğiniz bir şey gerçekte yok. Renk diye bir şey yok. Ne var? Işığın dalga boyları var. Sadece ışığın dalga boyları var. Bu dalga boyları değişiyor. Siz o değişimleri renk olarak algılıyorsunuz. Beyniniz daha doğrusu. Beyninizin karanlık odasının arkasında bu görme bölümü, gören bölümü. Dolayısıyla öyle algılıyorsunuz. Karanlığın zıttı olarak aydınlık. Burada manevi bir anlam var. O da nedir? Ve duha. Kuşluğa yemin olsun. Karanlık da mecazi, kuşluk da mecazi. Eğer manevi alana taşarsak bunu, karanlık nedir? Cehalettir. Karanlık nedir? Şirktir. Karanlık nedir? Ön yargıdır. Karanlık nedir? Sığlıktır. Karanlık nedir? Öğrenememektir. Karanlık nedir? İşte budur. Dolayısıyla aydınlık nedir? Aydınlık ilimdir. İlim ışıktır. Bilgi ışıktır. Onun için cehalet karanlığını bilgi ışığı ile aydınlatırsınız. Ve duha aynı zamanda bilginin ışığına şahit olsun, dile gelsin demektir. Ve duha aynı zamanda vahyin yokluğu karanlıktı, vahyin varlığı aydınlık olarak nitelenmiştir. Vahyin varlığı. Onun için vahyin ışığı dile gelsin. Vahyin ışığı insanın akleden kalbini aydınlattığı zaman, o zaman işte geceniz son bulmuş olur. Ona yemin olsun. Allah Resulü'nün kararmış olan akleden kalbine vahyin ışığı düşünce ap-ak oldu. Duha oldu. Kuşluk oldu. Dostlar, iki güneş vardır. Biri dışarıdadır, biri içeridedir. Dışarıdaki güneş eşyayı aydınlatır ve siz eşyayı görürsünüz. İçerideki güneş sizi aydınlatır. Kendinizi aydınlatır. Kendinizi görürsünüz. Kendinizi bilirsiniz. Kendimizi biliriz. Kişinin kendisini fark etmesi, asıl güneş hangisi derseniz ve demezsiniz değil mi? Asıl güneş odur. Ve şunu söyleyeyim, gözü görmeyenler de o güneşi görürler. İnsan görme engelli olabilir. Hepimiz engelli adayıyız biliyorsunuz. Buradan eve giderken buraya geldiğimiz organlarımızla dönemeyebiliriz. Bunun garantisi var mı? İnanın bunu hep cebinizde tutun, ne olur. Ben bir engelli adayıyım. Eve giderken buraya gelirkenki organlarımla döneceğime dair hiçbir garantim yok. Dolayısıyla bu engellilik değildir dostlar. Engel, gerçek engel bu değildir. Gerçek özürlülük bu değildir. Gerçek özürlülük içerideki ışığın görünmemesidir. İçinizdeki güneşi kaybetmektir. Kendinizi görememektir. Kendimizi görememektir. Onun için eğer özürlülükten söz edilecekse asıl bu özürlerden söz edilmeli ve bu özürlüler rehabilite edilmeli. Cehaletin zıttı olarak bilgi, onu söyledim.